Selam arkadaşlar, merhaba herkese.
Selamlar, merhabalar.
Evet arkadaşlar, bugün yine kapılarımızı boyamıştık daha önceden Alaçatı mavisine. Bugün Alaçatı'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gelen yorumlar üzerine balkon demirlerimize boyamaya karar verdik. Tekrardan boya aldık. Ufak tefek malzemelerimizi aldık. Onları birazdan size göstereceğim. Bugün hemen boya işlerine geçmeye başlıyoruz. Hep beraber yapacağız inşallah.
Evet, güzel olmuştu maviler. Kapılarımızın mavileri. Şimdi onun devamını yapacağız. Büyük demir kapımız vardı dışarıda. O demir kapıyı şu an boyamız yeterse boyayacağız, yetmezse boyamayacağız. Yani ben yeteceğini düşünmüyorum aslında. Ama hani biliyorsunuz ki biraz pahalı her şey artık. O yüzden böyle kademe kademe alıyoruz.
Evet.
Önce bir kutu, küçük bir kutu alıyoruz, boyuyoruz. Ondan sonraki hafta bir küçük kutu daha alıp ondan sonra yine boyuyoruz. O şekilde ilerlemek istiyoruz. Bu arada biraz hastayız biz. Seslerimiz kötü gelebilir. Kusura bakmayın şimdiden. Geçen
Evet, güneşe aldandık biz birkaç gün dışarıda <laughs> bayağı bir çalıştık. Ama yıkılmadık yani. Yine de toparladık hemen çabuk.
iyiyiz.
Şimdi bize
Hava kapalı gibi ama sabahtan beri bulut geçişi varmış. Baktım hava durumuna. Daha sonradan güneş açacak.
ya açacak.
Evet, aynen güneş açacak. O yüzden şimdi kapalıyken şey yapalım. Çok güneşe kalmadan boyayı bitirmek istiyoruz biz aslında.
Evet, çünkü tam güneş bizim akşam üzeri şeye vuruyor. Evimizin tam üstüne vuruyor. Bizim boy çalışacağımız cepheye vuruyor.
Evet, çok güneş gelmeden bitirelim.
Hemen ben malzemeleri tanıtıyorum. Fiyatlarını söylüyorum ve işe koyuluyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Yine bir tane aynı renkte boya aldık. Filli boya, yağlı boya, parlak. Şuradan böyle barkodunu da göstereyim. İsteyen arkadaşlar oluyor. Ücreti de yani fiyatı, buradaki fiyatı 80 TL.
Tropik mavi filli boya.
Böyle rulo fırça aldık. Bu da zımparayla beraber 20 lira. Şu da bahçe hortumumuzun için fiskiye, tabanca fiskiye. Şöyle iki tane aparat, bu buraya takılacak. Hortum buraya gidecek.
Kaç kademeli o? Kademeli yazıyordu sanki, yanlış okumadıysam.
Bu 6 kademeli.
6.
Yani 6 kademeli deneyeceğiz birazdan. Beraber bakarız. Fiyatlandırma buna da kaç para verdik? Buna da 70 lira verdik. Değil mi?
Bence çok pahalı.
Ama verdik yani.
<laughs> Ama verdik yani.
Evet.
Ben şaşırmıştım onun fiyatını öyle görünce. Bence kademeli olduğu için o kadar pahalı. Direkt düz böyle yağmurlama fiskiyesi olsaydı hani üzerinde bence bu kadar pahalı olmazdı.
Olabilir.
Kademeli diye bu kadar pahalı. Yani toplam buranın masrafı
Şurası 170 TL.
170 lira.
Evet.
Anladım.
Şimdi bahçemizi ve evimizi güzelleştirmeye devam ediyoruz. İşe koyuluyoruz.
Hadi bakalım geçelim. Önce zımpara mı?
Evet, şu kenarlar berbat. Bunları zımpara yapmam lazım.
Evet, göstereyim.
Şunu 2'ye ve 4'e böleyim önce.
Bu şeyler demirlerin, merdivenin demirlerinin buraları kalkmış hep. Bunları önce bir zımpara yapalım.
Bayağı bir kabarmış ya bu şeyler.
Tabii.
Demirler değil mi?
Yani bunlar artık kaç sene yağmur gördü, kar gördü, buz gördü.
Tabii.
İyi dayanmış yani. Zımparaya yalnız bir kalın, biraz daha kalın alsaymış giymiş.
Kalın değil mi? Bence kalın bayağı.
Yani çok ince.
Hadi ya.
Elimde parçalandı baksana.
Tüh.
Hala düşüyor.
Şimdi Sem'in kulübesini biz böyle balkona almıştık. Hem burası yağmurdan korumalıydı. Artık Sem dışarıda duracak. Gündüz biz iş yaparken bahçede Sem çoğu zamanlar kulübede duruyordu.
Değil mi?
Zaten hep bizdeydi bebekliğinden beri içeride. Şimdi artık hava da güzel. Sem de büyüdü. Bahçeye çıkma zamanı geldi.
En altta.
Sem'e kulübe yapana kadar Sem bunu da idare etti.
Koy abi sen.
Biliyorsunuz bunu. Bu kulübe telefon kulübesi.
Nereye koyayım? Buraya koymayacak mısın?
Oraya koyalım, altına koyalım önce. Palet falan var ya.
Şimdi Sem artık burada kalacak. Ona bir kulübe yapma fikrimiz var. Paletlerimiz var. O paletlerle falan böyle bir kulübe yapabilirsek, havalar da çok sıcak olmadan böyle bir kulübe yapmak istiyoruz ona. Bakalım Sem Hanım artık bahçede kalacak. Altını da koyduk.
Nasıl koyacağız abi?
Aynı bu şekil böyle tutacağız.
Tamam.
Fazla gitmeden.
Koyduk abi.
Bu da sanki tam köpekler, kediler için kulübe değil mi ya?
Evet.
Çok orijinal duruyor.
Buralarında ne var mı? Havalandırma mı?
Olabilir, havalandırma olabilir.
Olabilir.
Şimdilik böyle.
Kulübeyi aldık. Altına şöyle bir zifli kağıt vardı. Su geçirmesin diye. Çünkü şunun üst kısmı böyle delik. Hani yağmur falan yağarsa üstüne şey olmasın, gelmesin. Üzerine de böyle bir kapımız vardı bizim. O kapıyı böyle kapattık. Onda da böyle bir branda var. Su geçirmez. Şimdilik idareten kulübe yapana kadar bununla idare etsin Semcim.
Kapat.
At at.
<gasps> Taşla oyun oynuyorsunuz.
Çocukluğumuz taş oynamakla geçti zaten.
Tabii. Güzel oldu. Yeri de güzel. İlk yerine aldık.
Hadi git bakalım.
Sem'i de bağladık hemen. Biraz alışsın buraya. Biz sabahtan çıkardık onu dışarıya, böyle ağaca biraz bağladık ama hep havlıyor, durmuyor. <laughs> Kokluyor. Alışana kadar herhalde kaç gün geçer bilmiyorum. Hem yerine alışsın diye orayı benimsesin. Kemik vardı. Ona kemik alıyoruz biz, buzluğa atıyorum ben. Böyle arada bir çıkarıp veriyorum. Şu an kemikle oynuyor. İçindeki iliği çıkarmaya çalışıyor. İnşallah çabucak alışır.
Evet, boyama işlemine başladık. İlkay biraz boya işlerini fazla seviyor.
<laughs> Evet.
Renk nasıl oluyor?
Çok güzel oluyor. Gerçekten havası değişecek buranın. Şuraya geçeyim.
Evet, iç kısmına sürer misin o demirin canım?
Nereye?
Şu yukarı doğru uzanan demir yok.
Ha, tamam.
Bunun iç kısmına sür bakalım.
Tamam. Oraya da sürelim.
Hemen bir bölgeyi boyamamızla bile değişti.
Çok güzel oldu.
Şu aralara nasıl gireceğiz?
O şey ince fırça var ya, hani kapıları boyamıştık.
Evet.
O fırçayla yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu kısmı bayağı bir yaptık. Şöyle Aydın balkona geçti. Balkonu da ona bıraktım. Ve şu üst demirleri de, yukarıya giden demirleri de ona bıraktım. Biraz da o boyasın.
Zevkli ya. Güzel oluyor.
Çok zevkli değil mi?
Aynen.
Biz bir de geçen gün duvarları kireç yaptık. <laughs> Yani burayı boyama fikri aklımızda vardı. Boyasak mı boyamasak mı diye kararsız kaldık. Dedik temizleyelim. Temiz görünsün. Çünkü kışın bayağı bir çamur olmuştu duvarlar. İnşallah bu mavi boya sıçratmayız. <laughs> Duvarların başına bir iş gelmez.
Gelirse bir daha kireç yaparız artık. O camı da boyayacağız mı?
Boya yeterse. Şu balkonu bitirelim de.
Tamam.
Boya yeterse, yetmezse de boyayacağız yani yine. Bir kutu daha alacağız artık.
Evet, çok ayrı gayrı olacak değil mi? Alakasız durur. Şöyle yakından da göstereyim. Baya böyle griydi. Mavi açacak. Duvarlar da bembeyaz. Akdeniz havasını tam vermiş olacağız. Bitti mi?
Evet. Tam güneş şu anda buraya geliyor. Yani akşam üzeri güneş burada. Güneş tam buraya vurmadan bitirebildik. Ufak tefek rötuşlu işleri kaldı.
Çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Aşağıdaki kapılarla uyumunu. İyi ki yapmışız ya. O kadar çok beğendim ki.
Bambaşka bir yer oldu değil mi?
Açıldı. Karşıya geçtim. Dışarıya çıktım. Oradan bakayım diye. Sanki hiç bizim ev değil. Ferah oldu. Bu taraftan da göstereyim şöyle. Bu dış kapı o kadar çok sırıttı ki şimdi. Sanırım o kapıyı da boyayacağız. <laughs> Kendimizi tutamıyoruz. Bir de bu taraftaki balkonun kapısı var. Şurası. Bunu da boyamamız lazım. Bütünlük sağlaması için.
Evet, sıra geldi oturma odamızın balkona bakan penceresini boyamaya. Burası da boyanınca daha bir güzelliğe güzellik katacak. Nasıl gidiyor İlkay Hanım?
Güzel gidiyor. Burayı komple boyarım ben.
Tamam.
Sen de şu ön balkonun kapısını boyarsın.
Buraya güneş gelmedi henüz. Güneş gelmeden bitirmiş oluruz. İyi olur.
Bu rulo fırçayla çok rahat oldu ya.
Biz aşağıdaki kapıları normal fırçayla boyamıştık.
Diğer fırça. Evet.
Hem boya çok böyle damladı falan biraz. Bu hiç damlatmıyor. Sevdim bunu ben.
Aynen güzel oldu. Şöyle biraz yakınlaşayım.
Penceremiz de bitti. Buradan ışık nasıl görünüyor? Şöyle bir bakayım. Bu tarafa geçeyim. Buradan daha iyi görünüyor. Bir de aşağıdan göstereyim. Oradan daha iyi görünebilir. Ay çok güzel oldu. Aydın da. Şurada bir balkonumuz daha var bizim. Burayı boyuyor. Bunun kapısını.
Evet, artık çift fırça çalışıyorum.
<laughs> Bir an önce bitsin diye mi?
Güneş geldi çünkü
Evet, gelmeye başlıyor.
ısınmaya başladım yani.
Bir de burası kalmış.
Neresi kalmış?
Orayı da yapınca az kaldı ya. Bir tek burası kaldı. Bitti mi?
Evet.
Bakalım. Ah, çok güzel olmuş.
Boya da bitti.
Boya da bitti.
Evet, şöyle göstereyim bak. Maalesef o da bitti.
İyi yettirdik ya. İyi oldu. Şöyle karşıdan göstereyim. Şöyle karşıdan göstereyim. Bitmiş halini de. Buradaki kapılarla olan bütünlüğü de harika oldu. Pencereyi de boyadık. Pencerenin demirlerini, pardon. Onu da boyadık.
Şu öndeki balkonumuzun kapısı da boyandı. Geriye kaldı. Bu büyük demir kapı. Onu da boyamayı düşünüyoruz.
Onu da bir ara çıkarız.
Onu da işte bir hafta 10 gün sonra falan belki bakalım. Şurada bir pencere var. O çok ayrı duruyor bunlardan. Kapıyı boyarken onu da boyamayı düşünüyoruz böyle. Orası biraz yüksek ama büyük bir merdiven bulup en azından olmuşken hepsi olsun, güzel görünsün. Seramızı da açalım. Boyama işlerimizi bitirdik. Şimdi bunları sulayalım. Toprağına bakalım, nemi nasıl, nemini kaybetmiş mi? Viyollerimizdeki topraklar bayağı kurumuşa benziyor. Seranın içi de oldukça sıcak. Evet, sulayalım biz bunları. Aydın oyuncağını buldu. <laughs> Az önceden beri Semih ıslatmaya çalışıyor onunla. Altı kademeli olduğu için bütün fonksiyonlarını deniyor. Bakalım çekeyim ben bir saniye. Göster. O nasıl?
Çok iyi.
Yok, görünmüyor. Evet.
Bu daha güzel yapar orayı. Bak. Tam yağmurlu.
Evet, bu daha güzel oldu.
Şöyle.
Aa, o da değişikmiş. Bu duş.
Bu tam duş gibi. Aynen. Bu da full diyor herhalde şey.
Uzaklara gidiyor.
Bu daha hızlı. Amsterdam. Evet. Tabii şu anda nereden geldiğini öğrenmeye çalışıyor.
<laughs> Şu an su gidiyor ona. O kadar sıcak ki biraz serinlesin. Karşıdan da balkon demirleri çok güzel görünüyor ama.
Evet. Şu.
Aynen, o çok güzel. Tam ideal bence.
Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Biz bugün bayağı bir iş başardık. Evimizi güzelleştirmeye devam ediyoruz. Saat kaçtı? 12 falan başladığımızda.
12'de başladık.
Saat şu anda tam 5 ve işimiz bitti. Dediğim gibi evimiz güzelleşiyor. Bununla sizle paylaşmaktan bir büyük haz duyuyoruz. Bizden bugünlük bu kadar.
Gerçekten mavi inanılmaz güzel açtı. Şu alt kısmı boyadıktan sonra bize çok fikir verenler olmuştu. Orayı da boyayın diye. İyi ki de o fikri verdiniz. Ya biz de düşünmüştük aslında ama acaba diye bir soru işareti vardı. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Çok açtı. Duvarları da kireç yapmıştık. Beyaz ve mavi bütünlüğünü sağladı. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayanlar için eğer buraya kadar izlediyseniz ve bizi desteklemek isterseniz abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz, herhangi bir ücret yok. Bunu belirtmek istiyorum çünkü şöyle bir parantez içinde belirtiyorum. Geçen gün annemle konuştum. Annem dedi ki videolarınızı izliyorum çocuklar, çok güzel oluyor falan.
Abone olmamış ama.
<laughs> Ben de dedim ki ya anne dedim bildirim şeyini butonunu aç. Oradan dedim hani biz video yüklediğimizde bildirim gelir sana dedim. Ben dedi abone bile olmadım ki dedi. Neden dedim. Çünkü ne bileyim telefonumdan para kesilir falan diye düşündüm dedi annem. Ve
Öyle bir şey yok. <laughs> Asla yok.
annem bunu söyledikten sonra bizde yine bir jeton düştü. Dedik ki annem böyle düşünüyorsa birçok annem gibi düşünen insan vardır. O yüzden ücretsiz arkadaşlar. Herhangi bir ücret yansımıyor. Telefonunuzda, faturanızdan herhangi bir şey kesilmiyor ya da bir şey olmuyor. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.